Abi 500 var lan.
Ananı sikeyim lan. Lan 500 amına koyayım. Nasıl geldi lan bu?
Dur. Dur, sakin, sakin.
Nuri 500 bize nasıl geldi ananı sikeyim.
Sakin. Sakin.
Lan bu oyun. Lan bana 12 atmıyordu. Nasıl oldu lan bu?
Sakin.
Aa!
4 tane spin çok önemli. Bak Max'a götürür. Sakin lan.
Boğazıma takıldı.
Abi dur. Abi dur. Abi hızlı gitme. Dur. Tamam.
Evet.
Tamam şeyler geliyor.
Mavi geldi.
Maviler geliyor. Ananı sikeyim. Paranın amına koydum. Dur yavaş yavaş koyuyoruz.
Kaç para var, kaç para var şu an ben hesaplayamıyorum.
Dur dur yavaş yavaş koyuyoruz abi. Güzel ama.
Boğuluyordum ama.
Ölüyor.
<laughs> Kanka 500 normal değil. Ne zaman ben burada 100'ü görmedim, 50'yi görmedim.
Ben aynen.
50'yi bir gördük ama tutmamıştı.
Abi dur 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 dur. Abi dur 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 dur.
Ay. Ay avradını sikeyim.
Abi ver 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 ne olur ver.
Avradını sikeyim.
Ne olur ver.
Avradını sikeyim.
Ne olur ver. Ne olur ver. Ananı sikeyim.
Ay.
Ananı sikeyim.
Ay.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Vay amına koyayım.